Oh, oh, ay, sabah olmuş. Hı? Sabah olmuş. Hadi kalkalım. Ay. Günaydın anne, günaydın baba, günaydın teyze, günaydın dayı, günaydın. Aman herkese günaydın diyorum ya. <laughs> Ay. Neyse ben hazırlanıyorum. Tamam oğlum sen hazırlan. Tamam anne. Oo, günaydın günaydın. Nasılsınız bakalım? İyiyiz vallahi, günaydın. Anne günaydın. Günaydın kızım da niye öyle bağırıyorsun ağzını aça aça? Acıktım da anne o yüzden. Neyse tamam. Ben hazırlanıyorum, okula gideceğim. Tamam hadi hazırlan.
Ay. Aa, günaydın abi, günaydın baba, günaydın anne. Anne.
Efendim.
Anne sabah olmuş, ben çok acıktım. Kahvaltı yapalım.
Tamam çocuklar, birazdan kahvaltı hazırlayıp siz de hepiniz e, babanız işe gidecek. Siz de okula gideceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Günaydın çocuklar, hadi uyandınız mı bakalım? Uyandık baba. Niye yatıyorsunuz, kalksanıza. Abla kalk. Ay tamam tamam kalktım. Neyse beş dakika daha yatayım baba. Öf, öf yatın tamam. Çocuklar bakın, birazdan okula gideceksiniz. Anneniz kahvaltıyı hazırlayacak. Evet ben hazırlayacağım. Tamam. Ee, o zaman siz giyinin hemen okula. Tamam baba.
Ay.
Aa, günaydın.
Günaydın. Çocuklar, hadi hadi.
Çocuklar kalkın kalkın. Ay a, günaydın anne. Günaydın anne. Günaydın anne. Günaydın. Günaydın çocuklar. Evet ben şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Siz de okula gideceksiniz, tamam mı?
Ben de işime giderim.
Evet. Tamam anne. Aa otobüs geliyor. Otobüs geliyor. Otobüs geliyor. Anne otobüs geldi. Tamam. Hadi binin çocuklar, görüşürüz. Görüşürüz anne. Dü dü dü. Otobüs geldi anne. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Düt düt. Otobüs geldi. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Görüşürüz. Düt düt. Ah otobüs geldi. Görüşürüz anne. Görüşürüz. Düt düt. Görüşürüz amca, anne, teyze, baba. Üf neyse. Hadi bay bay.
Geldik, hadi inin bakalım. Tamam, görüşürüz. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Evet, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde matematik işleyeceğiz. Matematik kitaplarınızı alın. Tamam tamam tamam. Anladınız mı çocuklar? Yani iki kere iki dört. Kolay. Anladık öğretmenim. Aferin size. Gidip çıkabilirsiniz çocuklar. Yaşasın. Aa, sıkıştım. Yardım edin. Ha? Ne oluyor orada ya? Aa, goril. Ne var küçük? Kurtarın beni buradan. Burada kalmış küçük. Ne, burada mı kalmış? Iı. Ne oluyor ya orada? O ne ya? Aa, <laughs> goril, ne yapıyorsun lan sen burada? Sus aslan sus. Görmüyor musun sıkıştım? Ne oluyor ya orada? Allah Allah. <laughs> Sus be inek. Zaten derslerinde iğrenç. İnek öğrencisin sen. İnek. Sus be. Sen kendi haline bak. Asıl sen sus lan. Aa, ne oluyor ya orada? Oh. Ne oluyor ya? <laughs> Goril. Ne yapıyorsun kardeşim? Sus be. Saçma sapan konuşma. Ha, sıkışmış burada. E ne yapacağız şimdi? E çıkaracağız. Ne yapacağız yani? Nasıl çıkaracağız ya? Bunun iğrenç ağzından mı tutacağız? Öcü gibi bakıyor. Çok korkunç bir şey bu. Mecbur kurtaracağız. Ben kurtarırım. Ben hepinizden daha iyiyim. Ya kesin kurtarırsın. Şimdi görürsünüz siz. Gel lan buraya. Tutacağım seni. Bekle bekle. Ee, şöyle. Aa! Ay, ay düştüm. Ay. Bir daha. Aa, götüm uçtuydu. <laughs> Yardım edin. <laughs> Öyle olur işte. Küçük. Asıl ben kurtarırım lan. Ben sizden hepinizden büyüğüm kardeş. Kurtar abi kurtar. Kurtarırım. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Sus lan. Çıksana can, çık çık. <laughs> Of yeter ya yeter, kendim çıkacağım. Çıktım işte. Uğraştığınıza değdi mi? Ölün lan, ölün ölün, hepiniz ölün. Aa! Ne yapıyorsun ya, biz ne yaptık? Sus. Öf. Gidiyorum ya. Bir daha da konuşmuyorum. Ne oluyor lan bana, uçuyorum ben, ölüyorum. Ay. Puh.